Selam. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı ve şifası üzerinize olsun inşallah. Morallerin sıfırın altında olduğu bu günlerde bu akşam kötü haberlerle karşılaştık. Yine beklentimizin dışında şeyler gelişiyor. Bu konuyla ilgili ben de kendi fikirlerimi benim kendi takipçilerime söylemek istiyorum. Bu gece bir canlı yayın da yaptık Instagram'da. Orada konuşulan konuların kısa bir özetini de yine bu videoyla YouTube'da paylaşmak istedim ki şöyle ki, evet, gerçekten bulunduğumuz şu durum çok moral bozucu. Gerçekten birçok insan artık hayal kuramaz ve umut besleyemez oldu. Özellikle annelerden evlatları için, evlatlarının geleceği için kaygı duyduklarıyla alakalı cümleler duyuyorum ve çok haklılar. Mesela bir tanesi dedi ki, keşke dedi bu dünyaya bu dönemde gelmeseydi, çocuğum için çok üzülüyorum dedi. Fakat benim bu konudaki fikrim şu. Biz anne de olsak, baba da olsak, evlatlarımız için gerçekten üzülsek bile bu tarz cümleler kurmamamız lazım. Çünkü biz onların Rabbi değiliz. Bizim Rabbimiz onların bu dönemde dünyaya gelmesini istemiş, bizim yatağımızda doğmasını istemiş, anne baba olarak bizleri seçmiş. Bu çileyle, yani bu durumda sınanmalarını istemiş. Allah bilmiyor mu kulunun nerede sınanması gerektiğini? Biz kesinlikle keşke şöyle olmasaydı, keşke böyle olmasaydı, işte çocuğumun geleceği nasıl olacak falan filan diye kaygı bozukluklarına düşünüp düşünüp panik ataklara, depresyona falan kendimizi sokmanın bir alemi yok. Gerek de yok böyle bir şeye. Biz şu anda elimizde olan tüm imkanlarımızla nasıl ailemizi ayakta tutabiliriz? Önce kendi psikolojimizi ve bedenimizi nasıl sağlam tutabiliriz? Sonra da ailemizin diğer fertlerine nasıl en iyi şekilde hakim olabiliriz? Onun yollarına bakacağız. Çünkü bizim gücümüzün yettiği yerler var, gücümüzün yetmediği yerler var. Susmamız gereken yerler var, sesimizi çıkarmamız gereken yerler var. Bunu çok iyi tayin etmemiz lazım. Bunu çok iyi tayin etmemiz lazım.
Çıkıp da deli deli işte artık bu çöp tenekelerini sokaktan, buralardan toplatıyorum. Buraya koymayacaksınız çöp tenekelerini. Ben bunu düşündüm. İşte buraya başka bir şey. Ya sen ne diyorsun derler ya. Buranın kaymakamı var, valisi var, bilmem nesi var, çevre bakanı var, şusu var, busu var. Sen kimsin derler ya. Sen adamı döverler, kenara atarlar. Ama sen kendi haklarını bilip, kendi bedeninle ilgili, kendi psikolojinle ilgili kararları verebilirsin. Ve halk olarak bazı şeylere karşı çıktığını dile getirebilirsin. Halkın bir araya geldiği yerlerde kendi fikrini dile getirerek sesini çıkarabilirsin. Yani her yerde sus ve her yerde deli deli bağır, bu olmuyor. Yerli yerinde zamanında yapacağız bazı şeyleri. Önce susup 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 ondan sonra da vay başımıza neler geldi, vay şöyle mi olacaktı, vay başımıza bunu mu getireceklerdi falan demenin de bir anlamı yok. Kuzu olduğun zaman güdülmeye mahkum olursun. Kuzular, koyunlar güdülmeye mahkumdur. Onların başında da mutlaka bir çoban vardır. Çoban sen misin yoksa güdülmesi gereken hayvanlardan biri misin? Ona karar vereceğiz. Ona karar vereceğiz. Şimdi ben size şöyle bir örnek vereceğim. Canlı yayında da konuştuk bunu. Bir çocuğa küçükken travma yaşatıp onu hayatı boyunca sindirmenin bir yolu vardır. Asla beyninden çıkmaz, asla kalbinden çıkmaz bu travma. Çocuğu bir yere kapatırsın, üstünden kilitlersin ve karanlıkta bırakırsın. Yani korkutursun. İki şey yapman lazım. Yalnız bırakmak ve korkutmak. Yalnız bırakmak ve korkutmak. Bu iki şeyi şu anki durumda gözlemlediğimizde bize yapılan şey bu. Yalnız bırakılıyoruz ve korkutuluyoruz. Bu şekilde beyne bırakılan travma insanı hem bağışıklık sistemini tamamen çökertir, hasta eder fizyolojik olarak ve psikolojik olarak da tamamen sindirir. Siz bu travmaya maruz kalmış bir insana tekrar aynı şeyi yapmakla korkutarak her istediğinizi yaptırabilirsiniz. Her istediğinizi yaptırabilirsiniz.
Seni tekrar oraya kapatırım ve karanlıkta kalırsın. Yalnız kalmak ve korkutulmak. Bize yapılan şey aynen de bu. Oysa ki biz birer çocuk değiliz. Birer yetişkiniz artık. Ortada bir şeylerin döndüğünün, bir sıkıntı olduğunun ve bize oynanan bazı oyunlar olduğunun farkındayız. Birçok insan farkında. Farkında olmayanlar yattığı yerde uyumaya devam etsin. Onlara hiçbir şey demiyorum. Bazı insanlar vardır, uyuma numarası yaparlar. Uyuma numarası yapanı asla uyandıramazsın. Çünkü numara yapıyor. Zaten uyanık ama uyuma numarası yapıyor. İstersen dürt, istersen üstüne su dök, istersen dayak at, uyandıramazsın. Uyandıramazsın. Bağırsan da çağırsan da. Ama gerçekten uyuyanı şöyle bir seslenmekle uyandırabilirsin. Uyanmak isteyenler uyanır. Uyanmak istemeyen uykuda numarası yapanlara hiç sözümüz yok. Onlar uyumaya devam etsinler. Arıların iğnelerini kendilerine batırsınlar. Arıların iğnelerini, ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Kullanmamamız gereken cümleler var ki bu cümleler bizi yerin dibine sokabiliyor. Ama biz konuşacağız ki bunları konuştukça aydınlanacağız. Arıların iğnelerini kendilerine batırsınlar. Hak kodlarıyla rahat rahat gezsinler. Hak kodlarını alsınlar. Rahatlarıyla gezsinler. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Onlara lafım yok. Benim lafım bizim gibi düşünen insanlar için. Uyanmışlar için. Uyanmış bir insanı asla uyutamazsın. Ancak ona zorla bir hap vermen lazım ya da onu narkozla uyutman lazım. Zorla. Zorla. Zorla uyutman lazım. Biz birer çocuk değiliz. Birer yetişkiniz biz. Çocuklar gibi yalnız bırakılarak ve korkutularak sindirilemeyiz. Sindirilmemeliyiz. Ama görüyorum ki resmen sindiriliyoruz. Yani büyümüş olmamız, çocuklarımızın ebeveyni olmamız bizim olgunlaştığımızı ve sağlıklı düşünebildiğimizi göstermiyor.
Yani peki burada ne yapacağız Sevgi Hanım derseniz, psikolojimizi sağlam tutmanın yollarına bakacağız. İnandığınız değerler her neyse, Kur'an okumak mı, çok sevdiğiniz geçmişte takdir ettiğiniz çilekeş insanların hayatlarından dersler almak mı, bir Said Nursi'den ders almak mı, bir Hazreti Yusuf'un kıssasından ders almak mı? Bunları düşüneceksiniz. Ve elimizin altındakilere şükretmeyi göreceğiz, öğreneceğiz. Ve geleceğe düşünmeyeceğiz sürekli. Anda kalmaya çalışacaksınız. Şu an benim karşımda sizinle konuşabilecek bir iletişim aracım var. Sizlerle bağlantı kurabiliyorum. Elim kolum tutuyor. Evlatlarım yanımda. Sağlıklıyım. Nefes alıp verebiliyorum ve hala mutfağımda yiyecek yemeğim var. Ve şu an bu andayım. Yarının Rabbi ben değilim. Yarının Rabbi var. Ve yarının Rabbi bana diyor ki, şüphesiz biz insanı başıboş bırakmadık. Eğer enerji frekansımızı çok düşürürsek, düşük frekanstan bağlantıyı kurarsak artık beynimiz sulanmaya çok yakın. Halbuki biz birbirimize destek olarak, bu tarz konuşmalarda bulunarak, bu tarz düşünce yapılarını dinleyerek, birbirimizden güç alarak enerjimizi yüksek tutabilirsek, yüksek frekansa bağlanabilirsek bize zarar veremezler. Ya ben biraz maneviyattan konuşuyorum. Maneviyatı çöken insanın her şeyi çöker. Maneviyatı çöken insanın bağırsakları çöker. Bağırsakları çöken insanın beyni doğru düzgün çalışmaz. Beyni doğru düzgün çalışmayan insan doğru karar veremez. Köleleşmeye mahkum olur. Yalnız bırakılmak ve korkutulmak. Bu ikisini bize yapmaya çalıştıklarını unutmayın. Ne zaman kendinizi yalnız ve bunalmış hissediyorsanız sevdiğiniz bir yazardan bir kitap alıp okuyun. Kendinizi geliştirecek bir metin okuyun. Sizi rahatlatacak bir video izleyin. Kur'an-ı Kerim okuyun ya da inancınız neyse o inancınızın gereği olan maneviyata yönelin. Yani biz Müslümanız. Bizim yapmamız gereken şeyler var. Yaptığımız şeyler var ama belki bu videoyu dinleyen insan Müslüman değil de başka bir dine mensup ama onun da bir inandığı değerler var. Onun da rahatladığı bir ritüel vardır. Onun da yapmaktan rahatladığı, kendini rahatlatan bir ritüel vardır. Herkes kendini bilecek. İbadetlerimize Ritüellerimize daha çok düşkün olabiliriz. Sakin kalmaya çalışabiliriz. Nefes egzersizleri yapabiliriz. Tuttuğumuz oruçları daha derinlemesine, daha derin, daha içten bir bağlılıkla yapabiliriz. Daha sakin olmak için. Evimizin içerisinde bizi bunaltan fazlalıklardan, gerçekten kullanmadığınız, gerçekten fazlalık olan, gözünüzü yoran, ruhunuzu yoran fazlalıklardan kurtulabilirsiniz. Biraz daha sadeleşmeye gidebilirsiniz. Eşyanın size hizmet etmesini sağlayabilirsiniz. Siz eşyaya hizmet ettikçe evin içerisindeki kaos sizi daha çok boğar. Üstünüze üstünüze gelir eşyalar. Benim öyle oluyor. Üstüme üstüme geliyor. Her şey karışık, her yer karışık. Çocuklar hep evde. Bir kurtuluşumuzdu bizim. İşte camiler, çocukların okula gitmesi, bizlerin bazen komşularıyla bir araya gelmesi, çalışanların işine gidip gelmesi, eşlerimizin işe gidip gelmesi. Resmen kapana kıstırıldık. Resmen kapana kısıldık. Yapacak hiçbir şey yok. Evin içerisine dört duvarın içinde tıkıldık kaldık. Herkes birbirini yer oldu. Bu durumdan kurtulup kendi alanımızı oluşturmamız gerekiyor. Kendi alanımızı oluşturmamız gerekiyor evin içerisinde. Yani rahatlayacağınız bir köşeniz mi var? Ya odanın kapısını kilitleyin, rahatlayın. Bir şey yapın. Rahatlayacağınız ne varsa. Mesela ben suyun altında çok rahatlıyorum. Orada geçirdiğim bir 10 dakika gerçekten beni deşarj ediyor. Toprağa basmaya çalışın. Nerede basacağız Sevgi Hanım? Dışarı mı çıkabiliyoruz? Ya iki tane saksının içerisine toprak doldur. Ayaklarını soy. İkisinin üstüne bas. Ayağını suya sokmuşsun gibi. Ayağını suya sokmuşsun gibi bas. O da bir topraklamadır. Yapacak bir şey yok. Balkonda çık güneşe. Ben öyle yapıyorum. Ben aylardır benim markete gitmem bile yasak. Hak kodum yok çünkü benim. Hak kodum yok. O yüzden kendime hak kodu çıkarmadığım için hak verilmedi bana markete bile gitmeye. Ben evden sizlerle bağlantı kurarak, bağlantıyı kesmeyerek kendimi ayakta tutmaya çalışıyorum. Çünkü benim büyük bir ailem, büyük bir takipçi kitlem var. Benim sözlerime ihtiyacı olan insanlar var. Benim onlara ihtiyacım var. Onlardan aldığım hayır duaya, onlardan alacağım enerjiye çok ihtiyacım var.
Ve bu şekilde kendimi ayakta tutmaya çalışıyorum. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Hepimizin bunaldığı, hepimizin artık tıkanma noktasına geldiği anlar var. Ama aşmayı, bir yerden kendimize bir çıkış noktası bulmayı öğrenmek zorundayız. Daha sonra başımıza bundan daha fenalarının gelip gelmeyeceğini bilemeyiz. O yüzden isyan etmek, şöyle olmasaydı, böyle olmasaydı, neden böyle oldu, geçmiş eski günlerimize ya şu an bu. Elinde bu var. Elinde bu var ve gelecekte başına ne geleceğini bilmiyorsun. Şu anki durumu idare etmeyi öğrenemezsen gelecekte başına gelebilecek daha vahim şeyleri hiçbir şekilde idare edemezsin. O yüzden şu anda bana ne öğretilmek isteniliyor? Bu durumdan ne öğrenmem lazım? Kendimi nasıl geliştirmem lazım? Ve daha sonra iyi olursa amenna. Ama daha sonra bir tık kötüsü olursa şu durumda kendimi idare etmeyi öğrenmem lazım ki bir sonrakine hazırlık olsun diye. O yüzden kendinizi ayakta tutmaya çalışın. Hep beraber canlı duralım. Birlikte bir sıkı bağlar içerisinde bir aile olarak devam edelim. Ben elimden geldiğince fikirlerimi, hissiyatlarımı, duygu ve düşüncelerimi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu kötü günleri kendimize olumlu olarak çevirebilirsek çok güzel olur. Bol bol sahur sohbetleri yapıyoruz Instagram'da. Instagram adresimi bilmeyenler sev.kul'dan ulaşabilirler. Instagram adresim sev.kul. Açıklamalar bölümüne de hep ilave ediyorum. Orada sahur sohbetlerimiz oluyor, canlı yayınlarımız oluyor. Farklı farklı konulardan konuşuyoruz, deşarj oluyoruz. Ben buraya elimden geldiğince video koymaya, daha sık koymaya gayret edeceğim. Şu günleri bol videolu, bol sohbetli, hayır dualı, birbirimize pozitif enerjimizi vererek geçirmeye gayret gösterelim ki beden sağlığımız ve ruh sağlığımız elden gitmesin. Çünkü ikisi çok bir arada. Ruh sağlığımız giderse bedenimiz de çöküyor. Beden sağlığımız çökerse ruhumuz da çöküyor. O yüzden bu ikisinin ayakta durması için ben bildiğim kadarıyla elimden geleni yapıyorum. Mutlaka bağışıklık güçlendirici takviyelerinizi de doğal yağlarınızı da almaya gayret gösterin. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Birbirimize karşı hayır duada bulunalım. Tipimin, yorgunluğumun, her şeyimin kusuruna bakmayın. Olduğu gibi yine SEVKUL her zamanki gibi böylece çıktı. Öpüyorum sizi.